Chat burada mısınız chat? Garticu'ya gir diyorlar.
İnşallah.
Hayır çünkü hallettik.
Hayır.
Minecraft hallettik.
Hayır.
Ama kasacak mı onu bilmiyoruz. Tek sıkıntı o.
Oyuna girince gör.
Evet, o kasarsa Garticu'ya planını değerlendiririz ama o da olmazsa burada herkes toplu otuz.
Lan.
Oğlum buna rağmen altı kişi izliyor ya. Cansınız lan. Zaten üç kişi Pixel Kayra ben olsam. Geriye kalan üç kişi cansınız. Arkadaşlar oyun ekranına geçiyoruz.
Bizim grupta bulamadım.
Umarım oyun ekranında sakıncalı bir şey yok.
En son benim karşıma çıkan Yunancasından sonra.
<laughs> Deniyorum chat. Kasıyor mu? Oyun cidden kaçın mı?
Akıcı.
Ciddi misin?
Ay, ay, oğlum girsene Pixel. Attım davet.
Bir saniye bir işim var.
Oo, kıza yazıyor.
Evet, kız yok artık hayatta.
<laughs> Yalan söylüyor. <laughs> Birisi beni sevdiğine inanırım. Pixel'in bu lafına inanmam arkadaşlar.
<laughs>
Zedra'nın karakterini gö- göstersene. Zedra kendi karakterini göstersene.
Arkadaşlar bakın.
Zedra Zedra.
Oldu. Ay çıplak Adolf Hitler! Çıplak Adolf Hitler! <laughs> Abi gözükme bana adam siktir git.
Ay ay ay.
Abi yayındayım ya, yapmayın. Çıplak Adolf Hitler ne alaka ya? Çıplak Adolf Hitler'i bitireceğim. Yeşil takımdaymış.
Kırmızıları kırmaya gidiyorum ben.
Ortada devam et.
Harika.
Kırmızı biziz lan.
Ya salak. <laughs> Salak bizim yatak bu.
<laughs> Piksel, piksel, piksel.
Aa, bizim ek bu.
İçimde hatıralar, delik deşik mektupları oku.
Derik, deşik, mektupları okudum, seçip seçip.
Seçip seçip.
Abartma lan bu.
Arkadaşlar Senpai Pika geliyor.
Senpai
<laughs>
Nereye geliyor?
Pika mı?
Gel gel senin yolunu tamamlayayım gel. Gel gel.
Ö- ölüyorum.
Ya Kayra ben şaka yapmıştım. <laughs> Kayra.
<laughs> Altın versene, altın versene.
Haha ekip. Oğlum chat'e koydum. Chat ne ya? Of, chest'e koydum.
Tamam, bir bakayım kanka.
<laughs> Abi Senpai Pika geliyor yine.
Olsun.
Chat bakın çok kahramanca bir şey sergiliyorum. Oh!
Düşmedi sandım, korktum seni dövecek.
Arkadaşlar sarılar bir kişi. Artık değil.
Bana ne?
<laughs> Ay sarı geliyor bizim yoldan.
Ya.
Ne yapıyor bu gerizekalı mı?
Geleceği varsa göreceği de var.
Salak.
Ya bir şey diyeceğim. Elmas'a yol yapan yok mu cidden ya?
Zedra abi osur yayında diyor.
Osur dedi kanka, sıç demedi. Hazır mısın?
Evet.
<laughs> iki, bir. Şimdi dur bekle.
Kim?
İlk başta siyah gösteriyor.
Ha bu kim oğlum?
Bekle.
Aa.
Şu an sendeyim büyük ihtimal.
Ciddi misin?
Evet, evet, evet.
What the fuck? Ama niye?
<laughs>
O kim lan şeydeki o zaman? Aa dur ben başlamadım.
Kanka ilk başta siyah gösteriyor bilmesin diye işte. Gittim, girdim, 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 girdim.
Hayır ya. Piksel piksel piksel. Dur ya. Oh fuck.
Ah!
Ah. Piksel.
<laughs> Düştüm. Düştüm ben yollara, düştüm ben yollara.
Abi hayır ya, hayır ya. Chat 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 chat. Bu görüyor musun chat?
Oha dur.
Oh! Ah! <laughs> Korktum.
Vay, yeni yolumu kullanıyorsun.
Zedra görüşürüz.
Abi hayır ya. Pixel senin ben götünü.
Ay düştüm.
<laughs> Ay düştü. Hayır ya. Ya Pixel gitme oradan. Gitme oradan. Gitme oradan. Gitme.
Aa!
Gitme ya. Oğlum chat ya. Hileci ya. Benim yolumu kullanıyor ya.
Teşekkürler yol için.
Hile mi? Pixel dur gitme. Pixel dur ya. Dur. Oha. Aa şey geldi.
Kim?
Çara geldi. Geldi.
Sara kim?
Sen niye Discord sunucudan çıktın ki ya? Gelsin oğlum. A, a, oyun takıldı. Vallahi yemin ederim oyun takıldı. Yemin ederim oyun takıldı. Yemin ederim oyun takıldı.
Win, win.
Abi.
Aa.
Ya ma sağ tıkım bozuldu iyice ya. Bak içe... Ya ananın. Neyse dur, hala şansım. Cidden sinirlenmeye baş başlıyorum ya.
Aa düştüm, girdin.
Yok girmedim.
Girdin girdin. Ya düş ama ya.
<laughs>
Gay. Aa.
Ya ama ya. Abi ciddi misin? Hayır. <laughs> Dur ya. Bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Girme, girme, gözünü yağlayayım. Gözünü yağlayayım. <laughs> What the f... Ya Pixel ne yapıyor? Ha?
Ya girdi. Ya abi nasıl?
Hayır ya. Outlast Trials fragmanı mı yayınlanmış? Ya ciddi misin ya? Bak. Ciddi ya. Abi.
Burada win alamadın.
Ev mi yapıyorsun sen? <laughs> Abi ayak fetişisti deyince çok hani okuyamıyorum. Fetişist.
Fetişçiz. Aa ben de okuyamıyorum. <laughs> Fetiş.
<laughs> Fetiş dışı.
Aa.
O zaman fetişist diyelim sana. Ona da koyayım. Ayak diyeyim. Sana ayak diyeceğim. Arkadaşlar iddia koyuyorum. Eğer kazanırsam bize ayaklarını atacak.
<laughs> Ben ne alaka?
<laughs> Kazan abi. <laughs> Oha. Ay, ay Discord'u verdim. Bak chat bir dakika. Şu an sohbeti gördünüz bir iki saniye falan.
Arkadaşlar bir soru soracağım. Sizce Zedra'da gaylik potansiyeli var mı?
Pixel gay diyorlar.
Bana gay diyeni banlarım bu arada.
Chat. Mesajı silin.
Evet.
Ananı ya, geldi öldürdü ikimizi de.
Neyi? Kim? Dur hayır söyleme.
Öldüm ya.
Kesin sarı pantolon. Oh!
Hadi arkada arkada arkada. Dur, dedektif bizden değil değil mi lan? Aha, ay nice lan dedektif. Dedektif neymiş? <laughs>
O D J Pixel. Bugün hangi müziği yapıyorsunuz?
Nasıl?
Of, mükemmel abi. Ee, samimiyetinize...
<laughs> Ne yaptı?
Ne oluyor şu an ya?
Abi orada ne oldu?
Oğlum çok garip şeyler yaşanıyor bu. Oğlum yayından biri ben. <laughs> Ne yapıyor şu an?
Ne oldu?
Abi adam base'de pusuyor, bir şeyler yapıyor. Ama bed'i asla kırmıyor. Adam base'i ağırladık. Sen yol yapıyor işte. Dım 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 dım.
Diğer bana bakacağın diğer yere bak, yap yolu.
Ben seni izlemekten daha çok zevk alıyorum. Şep gelebilir miyim? Müsaaden var mı Zedra abim? Var.
Bizim base'e mi gelecek? Acaba onun da arkadaşı var mıdır? Seni gördü, bizim base'e gidiyor. Tamam git onun base'ine git, orada kal. Elmasla güç bas. Sana geliyor. Elmas aldın mı?
Aha.
Git kılıca bas. Git kılıca bas serisinden. Kaç tane var?
Ee, on altı on altı on altı on altı.
Kılıca basamıyorsan zırha bas. Tamam kı kılıçla zırha bas. Bas bas bas, geldi geldi. Dön arkana, dön arkana, dön arkana.
Ananı. Ananı makro açmış. Chat.
Hadi.
<laughs> Chat.
Helal lan sana.
Chat makroyu aldım. Chat makroyu aldım. Chat. <laughs> Sonraki yayın ne zaman olur? Bir sene sonra <laughs> yayın ayak kem yok. Ya arkadaş <laughs> katıl butonuna özel ayağım at.
Bence ayak fetişistine özel yap.
Arkadaşlar ya erkek ayağı.
Evet çıktı, yapamadım.
Oha chat. Unuttum bile. Chat ben eğlendim.
Ben de.
Oha ne? Yetmedi ki blok. Aa, oha çüş.
kırk yedi vardı.
İlk elden.
Ay benimki aşırı boktan bir şey olmuş. <laughs> altmış dokuz. Gerizekalı. <laughs>
Abi. Hocam nasıl lan?
Perfect yaptım bu arada. Now eğlendi.
Oha. Ortaya artı koyuyorsun. Yanlara iki tane siyah. Köşelere iki tane.
Abi bu, burada mıydı? Burada mıydı?
Tamam doğru yerdesin.
Bir önde miydi?
Do- doğru yerde. Bir K toplam kırk izlenmede para kazanma açılıyor. İhlal veya telif yoksa bir para kazanma açıkçası açılıyor. Ben valla çok telif yedim. <laughs> Oğlum çok... Bir dakika perfect. Hadi. Abi mükemmelsin sen.
Bugün bir iyiyim sanki ya.
Ne oldu? Ne?
Ne oldu?
Oyunu kazan. Ne? Bir dakika ne?
Evet, oyunu kazandım.
Tebrik ederim Pixel.
Teşekkür ederim.
Ee, kaç gündür birinci olamıyordun.
Ya dans ke. Ay, otuz iki Emirci. Altın küp yapılır.
Oh, aynı senin gibi piksel.
Ya canım.
En kötü ben yaptım ya.
<laughs> Abi.
kırk üç.
kırk. kırk ben gittim.
Aa.
Ben gittim.
Ben nasıl benzetmişim ya?
<laughs>
Ya çok uykum geldi lan.
Harbi kanka normal biz iki, ikiye kadar duruyorduk, şu an aşırı bir uykum var neden.
Yayında uyu. Uyuma yayını falan yapalım.
Benim şeyim kaydı ya.
Şeyim kaydı. <laughs>
<laughs> Yok o kaymaz, merak etme. Bilal aynısını dedim dün.
Ya abi.
<laughs> Dedim açalım ekranları, kameraları.
Görüşürüz piksel.
Olur yani, yakışmaz.
Discord'da olur diyorlar.
Tamam gelin Discord'da bir ara <laughs> hallederiz.
Kameralı bir.
Hallederiz.
Arkadaşlar yarın Zedra hafta toplu oldu.
Bence yayınlara aktif katılanlara kanka bir özel rol verelim.
Aa. Discord'da foto sohbete bakar mısın?
Abi çok korkuyorum. Bekle ben bakacağım. Senin full şeylerini atmış, ifşalarını.
Oha. Ege adam YouTube yayın benim.
Minecraft oynamaktan sıkıldı.
<laughs> Seda siyah oynuyor.
Minecraft'tan çıktı. Çok uzun bir
Seda makroya karşı bir bekliyorsa düş. <laughs> Ekranı vereceğim, durun. Bunu beraber bakalım. Ege adam YouTube yayın Bed Wars. Ben sıfır F P S Zedra. Çok kawaii çıkmışım. Zedra siyah ekran oynuyor. Craft Rice'ı bozdu. Zedra makroya karşı bir kazandı. En favorim bu bu arada. <laughs> Minecraft oynamak sıkı. Minecraft'tan çıktı. <laughs>
iki bin on, iki bin on altı oldu.
Şey, Instagram'da habire story atan influencer gibi olmuş.
Ha evet evet evet. Ben de diyorum.
Durum atıyor ya böyle.
Ben de diyorum nereden tanıdık geliyor bu şeyler.
<laughs> Arkadaşlar hadi gidip gidebilir miyiz artık? Hadi gidelim artık. Vallahi uykum geldi ya. yedi kişi oldu. Ama ben habire gideceğim deyince izleyici artık. Dikkat, dur daldım lan. Heh. Hadi arkadaşlar. Çok yaşa.
Ya neyse ben gidiyorum.
Hadi abi ya.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ee, yayın için teşekkürler.
Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Zedra.
Hı.
üç, iki, bir.
Aa, hadi gidiyoruz artık, yeter ya. Vallahi gidiyoruz chat. Tamam hadi görüşürüz. Discord'a gelmeyi unutmayın. Ne abi hala duruyorum ben burada şaka gibi. Ee, hadi görüşürüz chat artık. Bay bay chat. Konflix kapanışı yapacağım. Öp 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 öptüm bye. Gömdüm say say say. <laughs> Herkes gitmemi bekliyor. Ya hadi görüşürüz chat. Üf, çok şey oldu şu an, hala kapatamadım. Sadece kapat tuşuna basmam gerekiyor ama kapatamıyorum. Arkadaşlar görüşürüz hadi. <laughs> Ya gidemiyorum. Yine kapat tuşuna gitmeyelim, anlıyor musun? Bir anda gitsen ne yapabilirsin ki?